Sırattan ince de sevda köprüsü. Beraber geçelim tut ellerimden. Niye tak güvercin ustak gök gözü. Beraber uçalım tut ellerimden. Gönüldeki birlik kalkandır dışa. Aldırma ayaza yele yağışa. Giden ilk bahara gelecek kışa. Beraber geçelim tut ellerimden. Birleşmek üzere de şafakla gülüm. Korku beklenilmez kapıda durup, ister zehir olsun, isterse şurup, Beraber içelim tüterlerimle. Çağır hayallerin en ötesini, Yakından duyarsın aşkın sesini, Sonsuz mutluluğun penceresini, Beraber açalım tüterlerimle. Hatırla kaybolan hatıraları, Elmastan ışıklı, altından sarı, Zaman tortusundan işte onları, Beraber seçelim, tut ellerinden. Şüphe başlangıçtır, karar nihayet, Zamanı zamana etme şikayet, Kaçmak kurtuluştur diyorsan şayet, Beraber kaçalım, tut ellerinden.